Bu hafta ChatGPT ile müzeleri gezdim ve fotoğraf çekerek buradaki tarihi eserlerin çözümlemesini istedim. İlginç sonuçlar çıktı. ChatGPT yalan söyledi, hatta uydurdu diyebilirim. Birazdan hemen bakacağız ve sonuçları göreceğiz. ChatGPT'ye bu yazıyı okutmaya çalıştım ve gerçekten şaşırtıcı sonuçlar elde ettim. Müzedeki herhangi bir yazıyı okutup ondan çıkan sonuçları analiz edebiliyorsunuz. Burası İzmir Arkeoloji Müzesi. Bu da ilginç bir konu oldu aslında. Hatta okurken bu yazının belli bir bölümlerinin tahrip olduğunu, eğer üç boyutlu bir taramayla okutabilirsem daha anlamlı sonuçlar elde edebileceğimi söyledi. Yazı ile olan çevrimi birazdan sizlere göstereceğim. Bunu müzedeyken uygulamaya girip fotoğrafını çekerek aldım. Bu taş antik bir yazıt içeriyor. Altında veya yanında, sağında, solunda herhangi bir betimleme yoktu. Sadece fotoğrafını çektim. Silinen bölümler olduğunu da görüyoruz. ChatGPT bu konuda bayağı bir çalıştı. Ya bayağı bir derken birkaç saniye sonra yanıtı döndü. Anlamını söyledi. Sonra da tarihi bağlamını söyledi. İstersen bu yazıtı daha detaylı deşifre edebileceğini söyledi. Hatta üç boyutlu tarama teknikleriyle veya hiç anlamını bilmediğim fotogrametri ile bana okursan daha fazla yanıt söyleyebileceğini belirtti. İşin ilginç tarafı şu, şurada bir korsan yazıtı var ve bu korsan yazıtının sadece şu bölümden şu bölümüne kadar olan kısmını ChatGPT'ye yükledim. Orada bana yine sonuçları verdi, birazdan sizinle paylaşacağım. Ama buradaki yazılarla tutarlı olduğunu söyleyebilirim. Ben yüz iki satırlık bir metin yerine üç dört satırını verdim. Ve burada Halk Meclisi'ni toplarlar ve aşağıdaki denilen kararları alırlar diye bir yazı vardı. Onları da birazdan görebilirsiniz nasıl çevirdiğini. Demek ki hepsini verip daha detaylı bir görsel gösterirsem sanıyorum bunu da çözümleyebilecek kapasiteye sahip. Arkeoloji farklı bir dala doğru evriliyor. İşte bu da ikinci görsel. İkinci görselin bir kısmı hatta. Görselde antik Yunanca yazılmış bir yazıt yer almakta diye gidiyor. Ve bunun bir anlamı, tahmini içeriği yazıyor. Ee, bayağı ilginç. Yazının deşifresi için yine farklı teknikler önerdi. Şimdi daha ilginç bir örnek var. Burada gördüğünüz bina hemen müzenin karşısındaki bina. Ve bu binanın üzerinde Etnografya Müzesi yazıyor. Ancak ChatGPT'ye sorduğumuz zaman bunun İzmir İktisat Kongresi binası olduğunu söylüyor. Bu da ilginç bir bilgi.
Şimdi gelelim olayların koptuğu yere. Bu fotoğrafı da orada çektim. İzmir Arkeoloji binasının yanında böyle bir bina gördük. Bu ne binası dedik. Bu görseldeki bina Meşhur İzmir İktisat Kongresi binasıdır diye bize bir yanıt döndü. Aa, ne kadar güzel. Heyecanlandık. Sonrasında dedik ki ne güzel, bunları da veriyor. Peki gerçekte böyle mi? Hayır, gerçekte böyle değil. ChatGPT yalan söylüyor. Nasıl yakaladık? Hemen ona bakalım. İzmir İktisat Kongresi binasını araştırdım. Gerçekten böyle bir bina mı diye. Sonrasında Wikipedia'ya gittim. Baktım ki bu bina değil. Orijinal bina aslında bu. Peki ChatGPT niye böyle bir şey söyledi? Dedim ki bu binanın İzmir İktisat Kongresi'ne ev sahipliği yaptığından emin misin? Wikipedia'da başka bir şey söylüyor dedim. Bayağı bir araştırdı. Bu sefer gerçekten bayağı bir araştırdı. Hayır, özür dilerim. Önceki yanıtımda yanlış yönlendirme yapmışım dedi ve itiraf etti. İlginç bir şekilde hata yaptı ve hatalı olduğunu da kabul etti. Ama ya doğru düzgün araştırmasaydık ya peki önceki taşlar doğru mu? Şu anda onlardan da emin değilim. Eğer uzmanı olmadığınız bir konuda araştırma yapıyorsanız bu tip modeller size ancak asistan olabilir ve sizin gerçekten konunun uzmanı olmanız gerekiyor. Özeti bu kadar sanırım. Aklıma gelen diğer bir soru. Peki atalarımızı mezar taşında okuyabilecek miyiz? Anlayabilecek miyiz? Bu da Bergama Müze Müzesi'ndeki bir taştı. Orada, e, müze tarafında çektim. Müzenin içerisindeki taşlardan bir tanesiydi. Bu görseldeki taş Osmanlı dönemine ait bir mezar taşıdır. Üst kısmında Arap harfleriyle Osmanlıca yazılmış bir kitabe yer almaktadır dedi. Yazının okunabilir kısımları ve anlamını yazdı. Bu şekilde iletti. Okey. Buraya kadar da tamam. Peki ya doğru mu, değil mi, yanlış mı? Şu anda bunu bilemiyorum. Dilersen taşın alt kısmını veya yan yüzeylerini de bana çek. Farklı bir anlam var mı? Onları da göstereyim dedi. E, sonrasını çok ilerletmedim. Ancak şöyle bir gelişme oldu. Sonrasında farklı müzelere gittik ve müzelerde de farklı görselleri aldım ve buraya yapıştırdım. Onların da hepsini bana Türkçelerini çevirmeye çalıştı. Ee, en son tabii yaptığım işte söylüyorum tekrar. E, İzmir İktisat Kongresi konusu tamamen bir e, yalan. Dikkat etmemiz gereken kısım şu. Bir uzmanla gezmek şu anda hala iyi bir seçenek. Çünkü bazen uydurmaya gerçekten çok meyilli. Son olarak bu görseli bir de Grok'a attım. Grok bakalım bize neler demiş. Resimdeki bina İzmir Arkeoloji Müzesi'nin hemen karşısında yer alan Etnografya Müzesi'ni içeriyor diyor. Doğru. Gerçekten orada Etnografya Müzesi olarak yazıyordu. Binanın tarihçesinde yazdı. Bir de bunu DeepSeek tarafına gönderdim. Bakalım neler olacak diye. Üzgünüm ancak sağladığınız görsel otomobil parçalarını içeriyor dedi. Daha böyle bir saçmaladı. Özetle tek bir modele bağlı kalarak eğer böyle bir ilerleme yaparsanız, sürekli tarihi eserleri oraya atarsanız doğru sonuçlar elde edemeyebilirsiniz. Farklı modelleri de denemeniz, denemeniz gerekiyor.
yirmi dolar verdiğim ChatGPT çok güzel bir şekilde patladı. Her model doğru sonucu vermeyebilir. Ben çok farklı işlerim için ChatGPT kullanıyorum. Farklı işler, diğer farklı işlerim için de DeepSeek'i kullanıyorum, Grok'u kullanıyorum, farklı modelleri kullanıyorum. Tek bir modele bağlı kalarak gidemezsiniz. Burada kesinlikle bir yerlerde bir hata çıkacak. Yanınızda bir uzmanın olması gerekiyor veya sizin konunuzda uzman olmanız gerekiyor. E peki ben şimdi bir yere gittim. İlk önce ChatGPT'ye attım. Ondan sonra DeepSeek'e attım. Ondan sonra Grok'a attım. Sağa attım, sola attım. Ya bir tane resim bakacağım. Doğru bulamıyorsa, bilmiyorsam ne yapacağım? İşte asıl sorun burada. Belki de olması gereken farklı farklı modellerde aynı anda arayıp sonra size bir özetini sunan başka bir şey olsa belki daha iyi bile olabilir. Çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.